Doktor Öğretim Üyesi Aslıhan Kazan, e, Biyomühendislik bölümünde görev yapıyorum. E, bugün sizlere ilaç keşfi ve geliştirmede biyoteknolojinin rolüyle ilgili e, küçük bir sunum yapacağım. E, ilaç geliştirme aslında e, içinde bulunduğumuz süreçte ne kadar önemli olduğunu gösterdi bize. Sağlıklı bir toplum için e, bu sürecin etkin bir şekilde sürdürülmesi lazım. Özellikle e, son yıllarda yaşam süresinin, ortalama yaşam ömrünün artmasıyla birlikte kronik hastalıklar e, çok daha sık görülmeye başlandı. Aynı zamanda kanser vakaları çok daha fazla gözleniyor ve buna bağlı olarak da aslında yeni etkili ilaçlara olan ihtiyaç e, artmakta. Her geçen yıl artıyor. E, ve aslında ilaç keşfi, bu araştırma geliştirme faaliyetleri diğer alanlardan farklı olarak klinik çalışmaların olması sebebiyle hem maliyet açısından hem süre açısından ciddi farklar gösteriyorlar. Genel olarak şöyle bir ilaç geliştirme süreci ne şekilde işler ona bakacak olursak bu konvansiyonel ilaç olabilir veya biyoteknolojik ilaç olabilir. Hepsinde de aslında bu süreç benzer şekilde ilerliyor. İlk adım aslında keşif ve araştırma süreci. Buradaki önemli nokta hedefin belirlenmesi. Öncelikle bir hedef belirleniyor. Bu hangi hastalık olduğu olabilir ve bu hastalığa sebep veren durum nedir? Bunun belirlenmesi. Pek çok durumda hastalık sebebi bir proteinin, bir molekülün fonksiyonu veya disfonksiyonu olabilir ve bu duruma çözüm üretecek şekilde bir anahtar kilit modeliyle çalışacak bir ilaç molekülünün belirlenmesi kısmını içerir bu kısım. Keşif ve araştırma kısmından sonra burada bu ligand reseptör bağlantılarında uygun yanıtları veren ve potansiyel olarak belirlenen ilaçlar, adaylar tespit edilir ve daha sonra klinik öncesi denemelere geçilir. Burada da in vitro ve in vivo denemeler gerçekleştirilir. Ardından burada başarılı olan moleküller klinik denemelere geçer. Bu klinik denemelerde faz bir, faz iki ve faz üç çalışmalarından oluşur. İlk olarak gönüllü sağlıklı bireylerde, ardından hasta bireylerde denemeler yapılır ve eğer aday ilaç bu denemeleri başarılı bir şekilde geçerse ruhsat incelemesi ve onay süreçlerine geçilir. Böyle kısaca anlatılan bu süreç aslında on yıldan fazla süren, yaklaşık on beş yıl süren ve maliyeti milyar dolarlarla ifade edilen süreçler. Ve genel olarak baktığımızda yaklaşık olarak on bin bileşikle başlanan bir keşif ve araştırma süreci bir yeni ilaçla sonuçlanıyor. Çok fazla bu noktalarda deneme yaptığınızda başarısız olup ilaçlarınız geri dönmeniz, yeni adayları denemeniz gerekebiliyor. Buradaki en büyük temel durum da Aslında e, bu hedeflediğiniz e, ya da denemeler yaptığınız e, moleküller bazen beklediğiniz aktiviteyi göstermeyebiliyor. E, gösterdiği aktiviteler düşük olabiliyor veya aktivitelerin yanı sıra e, çok daha ciddi yan etkiler gözlemlenebiliyor. Ve bazı durumlarda maalesef ki bu aktif olmasına rağmen uygun formülasyon geliştirilemeyebiliyor, hastaya verilebilecek veya e, ekonomik olarak üretimi mümkün olmadığı için e, tercih edilemiyor ve bu süreçte e, eleniyorlar bu moleküller. E, peki bugün aslında biyoteknolojinin rolünden biraz bahsetmek istiyorum. O sebeple önce aslında biyoteknoloji nedir? E, bundan bahsetmek e, önemli. Aslında biyoteknoloji Antik Mısır'dan beri var olan, işte ekmek mayasıyla başlayan peynir üretimi gibi pek çok süreçte e, mevcut. Ancak bu terimin ilk olarak kullanılması bin dokuz yüz on dokuz yılında e, gerçekleştirilmiş biyolojik sistemlerin yardımıyla ham maddelerin yeni ürünlere dönüştürüldüğü işlemler şeklinde ilk tanım, e, ilk kullanım bu şekilde bin dokuz yüz on dokuz yılında. Ardından e, çok fazla sayıda biyoteknoloji tarım, tanımı yapabiliyoruz. Biz çeşitli kurumların, kuruluşların yaptığı e, tanımlar mevcut. E, burada toparlayıp genel bir tanım yaparsak aslında e, canlı organizmaları ve sistemleri kullanarak bir takım ürünlerin elde edildiği mesine yönelik çok disiplinli bir bilim ve teknoloji dalıdır diyebiliriz. E, biyoteknolojik ilaçlar da e, genellikle rekombinant D N A teknolojisi kullanılarak e, canlı sistemler tarafından üretilmiş büyük ve kompleks moleküller. E, bunlar e, pek çok onkoloji hastalığının tedavisinde, otoimmün hastalıklarda e, kullanılıyorlar ve klasik kimyasal ilaçlarla karşılaştırdığımızda biraz daha karmaşık üretim süreçleri mevcut. E, bu biyoteknolojik ilaç sınıfına bakacak olursak e, gruplara ayırabiliyoruz. E, burada aslında e, antibiyotikler de geleneksel ilaçlar, ancak e, üretimleri canlı sistemler kullanılarak gerçekleştirildiği için biyoteknolojik ilaç sınıfına giriyorlar. Ancak son yıllarda genellikle bahsedilen bu biyoteknolojik ilaç veya biyofarmasötik olarak isimlendirilen ilaçlar daha çok rekombinant D N A teknolojisiyle elde edilmiş ilaç gruplarını e, kapsıyor. Ancak biyoteknolojik ilaçların gün yüzüne çıkması antibiyotiklerle aslında penisilinin keşfiyle e, gerçekleşiyor diyebiliriz. Burada kısaca bir bu süreçten bahsetmek istiyorum. Aslında hepimiz e, bu hikayeye aşinayız. E, Londra'da Saint Mary Hastanesi'nde çalışan bakteriyoloji profesörü Alexander Fleming bir tatil dönüşü petrilerini incelerken, Staphylococcus içeren petrilerini incelerken petrilerden birinde bir küf olduğunu ve bunun etrafında bakteri üremesinin, çoğalmasının olmadığını gözlemler. Ve bu şurada da aslında gördüğümüz bu Fleming'in orijinal petrisine ait fotoğraf. Bu şekilde penisilin keşfedilir. Aslında hani hikaye burada biter hepimizin bildiği gibi. Ancak asıl kısım daha detaylı, önemli olan kısım bu penisilinin keşfinden ziyade bunun bir ilaç olarak kullanılabilir hale gelmesi ve üretiminin endüstriyel olarak yapılabilir olması. Fleming bu penisilini keşfettikten sonra, bu küfün bu etkisini keşfettikten sonra farklı bakteriler üzerinde de denemiş ancak buradaki en büyük sıkıntı penisilini izole edememiş. Çünkü bu oldukça kararsız bir molekül. O sebeple izolasyonunu gerçekleştirememiş. Farklı bakteriler üzerinde yaptığı çalışmaları da bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yayınlamış. Ardından seneler içerisinde farklı gruplar Fleming'le iletişime geçmişler. Onlara da kendi e, izole ettiği suşu göndermiş çalışmalar için. Ancak penisilinin e, gerçekten bir ilaç olarak e, kullanımı bundan bu yayınların, e, bu sonuçların yayınlanmasından on sene sonra bin dokuz yüz otuz dokuz yılında e, Oxford Üniversitesi'nde bir grubun bu konuya eğilmesiyle olmuş. E, bu grup e, penisilini saflaştırmaya yönelik çalışmalara başlamışlar ve ardından bin dokuz yüz kırk yılında ilk hayvan denemeleri gerçekleştirilmiş e, farelerde ve bin dokuz yüz kırk bir yılında klinik denemelere geçilmiş. Ancak ileri denemeler için ve bu terapötik etkinliğin belirlenmesi için çok daha yüksek miktarda penisiline ihtiyaç olduğu e, belirlenmiş. O sırada yapılan üretim aslında şurada gözlemlediğimiz gibi kaplarda yüzey kültürüyle e, çok sayıda kap içerisinde üretim yapmak. Ancak buradan elde edilen penisilin miktarı çalışmaların ilerletilebilmesi için e, yeterli olmamış. Bu sebeple de aslında bir takım e, arayışlar içerisine girilmiş. Ancak dönem İkinci Dünya Savaşı dönemi olduğu için ve İngiltere'deki kimya endüstrisi tamamen e, savaş için kullanıldığında bu durumu çözmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne bir seyahat gerçekleştirilmiş ve oradaki bilim insanlarıyla e, çalışmaya başlamışlar. Bunun sonucunda da e, ilk olarak üretim ortamının optimizasyonu gerçekleştirilmiş, daha yüksek verimle penisilin elde edebilmek için. Ardından adeta bir seferberlik halinde yeni küf suşları taranmaya başlamış ve bunun sonucunda da e, Bir küflü bir kavundan elde edilen suşun en yüksek, e, aktif, en yüksek verime sahip olduğu belirlenmiş ki şu an günümüzde de Fleming'in bulduğu e, küf suşu değil, bu küflü kavundan elde edilen suş endüstriyel olarak penisilin üretiminde kullanılmaktadır. Ardından şu şişelerde gördüğümüz üretimin yeterli olmadığı ve büyük ölçekli üretim için bunun uygulanabilir olmadığına karar vermişler ve derin kültür fermentasyonuna geçmişler. Burada gördüğünüz büyük tanklarda üretim yapabilmek için. Aslında bu noktada bir diğer seçenek olarak kimyasal olarak sentezlemeyi düşünmüşler penisilini. Ancak bu e, sentez bin dokuz yüz ellilerde gerçekleştirilebilmiş ve hala günümüzde fermentasyon yöntemiyle kıyasladığımızda e, bununla yarışabilecek düzeyde değil kimyasal sentez. Bu sebeple hala penisilin fermentasyonla üretiliyor. Ardından e, derin kültüre, yani sıvı ortam içerisinde hücrelerin süspanse halde üretiminin gerçekleştiği sisteme geçildiğinde e, yeni tasarımlar yapılmış, e, etkili havalandırmanın ve karıştırmanın sağlanması için yeni sistemler geliştirilmiş ve ardından aslında en önemli sıkıntılardan biri olan saflaştırma kısmında yeni yöntemler geliştirilmesine gidilmiş. Çünkü penisilin stabil bir e, madde değil ve saflaştırma sırasında çok büyük bir kısmı e, kayboluyor. Bu yüzden verimli bir saflaştırma aşamasının geliştirilmesi sağlanmış ve tüm bu çabaların sonucunda bin dokuz yüz kırk dört yılında penisilin üretimi için ilk büyük e, ölçekli ticari tesis New York'ta açılmış. E, aslında e, bu süreç tam olarak bir hem biyoteknolojik üretim açısından hem bir prosesin geliştirilmesi ve endüstriyel üretime geçiş açısından e, çok güzel bir örnek penisilinin keşfedilmesi ve e, üretilmesi. E, aslında biliyoruz ki Fleming'in kendisi bile penisilinin bir ilaç olarak kullanabileceğini, çok yüksek miktarlarda üretilebileceğini düşünmüyormuş. Ancak e, mühendislerin ve e, bakteriyologların, kimyacıların bir arada çalışmasıyla böyle güzel bir e, sonuç elde edilmiş. Ve aslında bin dokuz yüz otuz dokuz yılında litrede üretilen penisilin miktarı verim olarak baktığımızda bir miligramken şu, bu, şu gün e, bu miktar elli grama kadar litrede çıkarılmış. Tüm bu e, proses geliştirilmesi ve iyileştirilme süreci tam bir e, başarı öyküsü diyebiliriz ve e, aslında penisilin sadece ilaç, biyoteknolojik ilaç anlamında değil, e, modern anlamda, gerçek anlamda ilk e, endüstriyel biyoteknolojik üretim olması açısından da oldukça önemli. E, peki günümüzde durum nasıl gerçekleşiyor dersek, e, artık penisilinde olduğu gibi rastlantısal değil, e, daha ayağa yere basan, daha adım adım e, hedefin önceden belirlendiği bu hedefe gitmeye yönelik bir şekilde gerçekleştiriliyor. Ve bu şekilde üretilen ilaçlar da aslında modern biyoteknolojik ilaçlar olarak isimlendiriliyor. E, buradaki aslında ilk çıkış noktası D N A'nın çift sarmal yapısının keşfedilmesi. E, bu şekilde aslında tüm organizmalarda e, D N A'nın aynı olduğu ve buradaki farklılıkların sadece baz dizilimlerinden kaynaklandığı ve bu baz sıralamasının değiştirilerek yaşam formlarının modifiye edilebileceği fikri geliştiriliyor. Ardından bin dokuz yüz yetmişlerde rekombinant D N A teknolojisi üzerine çalışmalar başlatılıp bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk rekombinant D N A molekülü üretilmiş, sentezlenmiş oluyor. Ardından yetmiş sekiz yılında rekombinant insan insülini üretimi gerçekleştiriliyor ve bin dokuz yüz seksen iki yılına geldiğimizde rekombinant D N A teknolojisiyle üretilen ilk biyoteknolojik ilaç olan ve F D A onayı alan insan insülini piyasaya çıkmış oluyor. Ve bu şekilde aslında modern biyoteknolojik ilaçların ya da biyofarmasötiklerin gündeme geldiğini biz görüyoruz. Tabii artık e, penisilinden farklı olarak penisilinde gerçekten bir organizmanın e, kendi içerisinde ürettiği bir üründen bahsediyoruz. E, ancak rekombinant D N A teknolojisiyle birlikte hedeflediğimiz ürünleri, hedeflediğimiz proteinleri e, ürettirebilme yeteneğini elde etmiş oluyoruz farklı konakçılara ve bu şekilde aslında çalışmalar çok daha hızlı bir şekilde devam ediyor, hız kazanıyor ve buna bağlı olarak çeşitli biyoteknoloji firmaları kuruluyor dünyanın dört bir yanında ve çalışmalar devam ediliyor ki hala bugün de hızlı bir şekilde yüksek bir ivmeyle devam etmekte. Peki neden canlı sistemleri kullanıyoruz? Teknoloji gelişiyor. Bunları kimyasal olarak sentezleyemez miyiz? İlla ki bu hücreleri mi kullanmamız lazım? Şimdi biyoteknolojik ilaçların çoğu peptit veya protein yapısındaki ilaçlar ve elli amino asit büyüklüğüne kadar bu peptitler kimyasal yöntemlerle sentezlenebiliyorlar. Ancak daha büyük proteinleri e, bu şekilde sentezlemek mümkün değil. Bu durumda rekombinant D N A teknolojisinden faydalanılıyor. Aslında e, normal hücre içerisinde bir protein sentezini ele aldığımızda bu yanda gördüğümüz gibi protein sentezlendikten sonra biyolojik aktivitesini gösterebilmek için çeşitli katlanmalarla birlikte bir e, üç boyutlu yapı oluşturuyor. E, ve e, pek çok durumda bu üç boyutlu yapı e, olduğu gibi kalmıyor. Bazı durumda belirli kısımlar kesilip çıkarılarak, bazı durumlarda da hücre içerisinde bir takım fonksiyonel grupların bu yapıya eklenmesiyle asıl biyolojik aktivitesini gösterebilecek son haline erişmiş oluyor protein. Bu işleme de aslında posttranslasyonel modifikasyonlar deniliyor ve proteinin e, hücre içerisinde doğru noktaya gönderilmesi, aktivitesini gösterebilmesi gibi noktalarda bu modifikasyonlar çok önemli. Tabii hücreler bunu doğal süreçleri içerisinde yapıyorlar. Ancak bizim bir terapötik ajan olarak kullanmak istediğimiz bir protein ürettirmek istiyorsak bu modifikasyonların gerçekleştiğinden emin olmamız lazım ki biyolojik aktivitenin e, tam olarak gerçekleşebileceğini e, söyleyelim. E, bu işlemi de hücreler dediğim gibi çok mükemmel bir şekilde bizim kimyasal sentezle yapamayacağımız kadar e, mükemmel bir şekilde gerçekleştiriyorlar. O sebeple canlı sistemler bu moleküllerin e, biyolojik, e, biyoteknolojik ilaçların üretiminde e, tercih ediliyorlar. Peki bir biyoteknolojik e, ilaç üretimi e, hangi süreçlerden oluşuyor? Aslında şeye benzer şekilde, bu ilaç geliştirme sürecine benzer şekilde e, burada da aşağı yukarı belli adımlar var. Genel olarak sistemi üst takım ve alt takım olarak ikiye ayırabiliriz. Kimyasal e, ilaçların üretilmesinde de aynı şeylerden bahsedebiliriz. E, burada farklı olarak ilk e, nokta e, hedeflediğimiz, üretmeyi hedeflediğimiz proteini e, sentezlemesini sağlayacak gen dizisinin belirlenmesi. E, bu gen dizisi e, belirlenip e, seçilip e, çoğaltılıyor rekombinant D N A teknolojisiyle. E, ardından bu dizi bir e, vektöre aktarılıp e, konak hücre olarak isimlendirilen e, konakçı hücreye aktarılıyor. Bu konak hücre e, bir bakteri olabilir. E, pek çok durumda e, şu anda da zaten üretimlerde kullanılıyor. Özellikle E. coli çok fazla tercih ediliyor. E, bir maya olabilir. Özellikle post-translasyonel modifikasyon noktasına baktığımızda ökaryotik hücreler bunu e, çok mükemmel bir şekilde yapıyorlar. O sebeple mayalarda sıklıkla tercih ediliyor. E, memeli hücreleri olabilir, böcek hücreleri olabilir. Bir konak hücresi içerisine bu hedeflediğimiz proteini kodlayan gen aktarılıyor. Ardından bu üretim için pozitif klonlar seçilerek önce bir ana hücre bankası, ardından bir e, çalışma bankası hazırlanıp e, üretim aşamasına geçilmiş oluyor. Üretim kısmında e, fermentasyon ve hasattan oluşuyor e, diyebiliriz. E, burada da oluşturduğumuz, seçtiğimiz e, klonları içeren e, çalışma bankamızdan, hücre bankamızdan e, biyoreaktöre inokulum hazırlıyoruz ve reaktöre geçiyoruz. Buradaki kısımda reaktörümüzün hacmi, çalışma koşulları, havalandırması gibi pek çok parametre, üretim ortamının içeriği bu üretilecek olan ilaç molekülünün özellikleri üzerine doğrudan etkili.
E, burada çok e, sayıda reaktörün şurada gördüğümüz gibi bir arada paralel bir şekilde e, çalıştırıldığı sistemler var. Bunlar oldukça büyük sistemler. Burada gördüğümüz gibi karmaşık e, borularla, hatlarla bağlanan sistemler. Bu e, üretimlerde kontrol e, pek çok biyoteknolojik üretimde olduğu gibi çok önemli. Ancak burada artık doğrudan ürün özellikleri üzerine etki ettiği için e, üretimin e, de kontrolünün sağlanması e, oldukça önemli. Üretim tamamlandıktan sonra hasat işlemi yapılıyor ve bir sonraki basamak olan alt akım işlemleri denen ayırma saflaştırma kısmına geçiliyor. Burada da birbirini izleyen adımlarda hedeflenen ürün ortamdan uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Burada tabii kimyasal sentezden farklı olarak bir, bir canlı bir organizma var ve üretim ortamları bu organizmanın büyümesini sağlayacak şekilde çok daha kompleks. Bu sebeple e, ayırma saflaştırma işlemleri çok basamaklı ve kompleks prosesler olarak gerçekleştiriliyor biyoteknolojik ilaçların üretiminde ve aynı zamanda bu e, üretimin yüksek e, maliyetinin yüksek bir büyük bir kısmını da e, oluşturuyorlar. Bu sırada e, ortamdaki tüm istenmeyen ürünler uzaklaştırılıp artık etken madde ortamdan e, saf bir şekilde elde ediliyor. Daha sonra hastaya verilebilecek halde bir form ediliyor. Ardından paketlenip ambalajlanıp e, bitmiş ürün, son ürün e, piyasaya sürülüyor. Genel olarak üretim e, şekli e, bu şekilde biyoteknolojik ilaçların. Peki şöyle bir e, aslında ara ara karşılaştırmış olduk ama e, tekrar bir toparlayacak olursak, peki biyoteknolojik ilaçlarla bu konvansiyonel ilaçlar arasında ne bir farklılık var, var dersek, E, konvansiyonel ilaçlar, klasik ilaçlar kimyasal sentez e, yöntemleriyle elde ediliyorlar. Biyoteknolojik ilaçlar ise canlı hücrelerden elde edilen biyolojik ürünler. Aslında en temel fark e, burada. E, buna bağlı olarak da biyoteknolojik ilaçlar çok daha büyükler, daha yüksek molekül ağırlığına sahipler konvansiyonel ilaçlarla. Buradaki boyut e, farkı yüz ile bin kat arasında değişiyor. Örneğin e, aspirinle, konvansiyonel bir ilaç olan aspirinle e, interferon B'yi karşılaştırırken boyut olarak e, işte bir seksen boyundaki bir insanla Eyfel Kulesi'nin e, karşılaştırılması gibi ciddi anlamda büyük bir e, fark var e, boyut anlamında. E, aynı zamanda şöyle şurada bir liste var, adım adım gitmeyeceğim ama e, vücuda veriş yolu açısından farklılıklar var. E, biyolojik, biyoteknolojik ilaçlar çok daha hassas oldukları için sindirim sisteminden e, geçişleri zor, oral yolla verilemiyorlar genellikle, enjeksiyonla veriliyorlar. E, ayırma, saflaştırma kısımları biyoteknolojik ilaçlarda biraz daha karmaşık. Aynı zamanda bunlar çok daha hassas moleküller oldukları için depolanma, saklanma koşulları da e, konvansiyonel ilaçlarla kıyasladığımızda e, çok daha e, zorlu olmakta. E, ancak çok daha umut vaat edici olduklarını da e, söyleyebiliriz. E, kısaca bir de bu ilaç pazarından bahsetmek istiyorum. Biyoteknolojik ilaçların dünyadaki ve Türkiye'deki durumundan. E, gittikçe aslında yerini sağlamlaştırıyor. Daha fazla biyoteknolojik ilaç görüyoruz. E, iki bin on yılına baktığımızda e, biyoteknolojik ilaçların yüzde on sekizlik payı iki bin on yedide yüzde yirmi beşe çıkmış ve önümüzdeki birkaç yıl içerisinde e, toplam ilaç pazarındaki biyoteknolojik ürün miktarının yüzde otuza e, ulaşacağı söyleniyor ve pek çok firmada artık sentez kimyasının yanı sıra biyoteknolojik alana girmek için de bir takım adımlar e, atıyorlar. Türkiye'ye baktığımızda iki bin on dokuz Aralık sonu itibariyle toplamda e, üç yüz kırk üç form e, biyoteknolojik ilaç piyasada mevcut. E, Bunların yüzde sekizi ülkemizde üretilmiş yirmi dört yirmi dokuz adedi, seksen dört tanesi biyobenzer piyasadaki toplam ilaçların iki yüz elli dokuz tanesi referans biyoteknolojik ilaç. Buradaki biyobenzer ilaç terimi de konvansiyonel ilaçlarda eşdeğer ilaç yerine biyoteknolojik ilaçlarda biyobenzer ilaç, e, ilaç terimi kullanılıyor. E, ve şu durumda ülkemizde sadece biyobenzer üretim gerçekleştiriliyor ve şu an e, piyasada bulunan, Türkiye piyasasında bulunan toplam biyoteknolojik ilaçların sadece yüzde sekizi üretimi ülkemizde gerçekleştiriliyor. Büyük bir kısmı ise e, yurt dışından getiriliyor, ithal ediliyor. E, kullanımına baktığımızda ise her geçen gün bu ilaçların kullanımının arttığını görüyoruz. Özellikle onkolojik tedavilerinde tercih ediliyorlar. E, burada iki bin on dokuz yılı için baktığımızda yazılan toplam e, yedi milyarlık bir reçeteden bahsediyoruz. E, kutu bazında da yaklaşık otuz milyonluk biyoteknolojik ilaç satışı gerçekleştirilmiş iki bin on dokuz yılında. Bunların büyük kısmı e, referans, ancak biyobenzer ilaç miktarının e, da kutu bazına baktığımızda özellikle her geçen yıl daha fazla reçete edildiğini e, gözlemleyebiliyoruz. Yine e, baktığımızda aslında hem kutu hem değer bazında her geçen yıl iki bin on ile iki bin on dokuz karşılaştırıldığında Türkiye pazarında başlangıçta sadece referans e, ilaçlar kullanılırken artık biyobenzer ilaçların da e, kullanıldığını görüyoruz ki bu özellikle patent sürelerinin dolmasına bağlı olarak çok fazla firma biyobenzer üretmeye başladı. E, bu bağlamda da bunların kullanımı e, artıyor diyebiliriz. E, aslında Türkiye'de de on birinci Kalkınma Planı kapsamında bunların üretimi teşvik edildi. Pek çok firma bu yönde biyobenzer üretime yönünde çalışmalara başladı, halihazırda devam ediyor ve şu an Türkiye'deki ilaç pazarındaki ithal ürünlerin de yüzde otuz üçünü yaklaşık olarak bu biyoteknolojik ilaçlar oluşturuyor. Bu sebeple bunların üretiminin ülkemize gerçekleştirilmesi e, oldukça önemli ve bu pazarın giderek büyüyeceği e, tahmin ediliyor. E, şöyle bir toparlayacak e, olursak, ilaç endüstrisi oldukça önemli. Bugünlerde iyice önemini daha fazla kavradık, anladık. Aslında bir ilacın e, ortaya çıkışı hem çok maliyetli hem de uzun, meşakkatli bir süreç. E, şu an yaklaşık olarak bilinen otuz bin hastalıktan sadece on binin tedavisi yapılabiliyor ve her geçen gün yeni ilaçlara olan gereksinim e, artıyor. Özellikle bu noktada biyoteknolojik ilaçların oranı e, artmaya başladı. Kanser tedavisinde, Alzheimer, kalp hastalıkları, diyabet gibi kronik hastalıkların tedavisinde her geçen gün daha fazla e, tercih edildiğini, kullanıldığını e, görüyoruz. E, bu şekilde aslında bu ilaçlarla birlikte e, geçmişte tedavi edilemez denilen e, hastalıklara da tedavi şansının yakalayabileceğini e, düşünüyorum. Bu dediğim gibi gelişen, büyüyen bir pazar ve daha çok biz bu ilaçları duyacağız, kullanacağız gibi e, görünüyor. E, katıldığınız, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, sorunuz varsa yanıtlamaya çalışırım. Yok herhalde. E, tekrar katıldığınız için, zaman ayırdığınız için e, teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.